Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Mera Islah ve Amenajman Projesi çerçevesinde zayıf yapıya sahip mera alanları Niğde Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından iyileştiriliyor. Bu kapsamda Çamardı ilçesine bağlı Kavlaktepe köyünde yer alan yüz beş dekarlık alanda başlatılan ıslah çalışmaları başarıyla devam ediyor. Bu projeyle zayıf yapısı nedeniyle büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar için verimli olmayan bölgeler yeşillendirilerek hayvancılıkta verimlilik artırılacak. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteğiyle yürütülen çalışmalar, Niğde'nin tarımsal üretim potansiyelini daha da yukarıya taşıyacak. Niğde'de hayvancılığın en önemli unsurlarından biri olan mera alanlarının verimliliğini artırmaya yönelik çalışmaların devam edeceği belirtiliyor.
Ee, Kavlaktepe e, köyümüzde, Çamardı ilçemize bağlı Kavlaktepe köyümüzde e, bakanlığımızın mera ıslah ve amenajman projeleri kapsamında bir ıslah çalışmasına e, eşlik ediyoruz burada. E, ben sözümün başında e, başta şube müdürümüz e, Ali Bey olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir ıslah çalışmasına şahitlik yapıyoruz burada. E, ilimizin iki yüz kırk bin e, hektar mera varlığı var. E, biz e, tarımsal üretimi e, yüksek bir iliz, tarımsal kapasitesi yüksek bir iliz ve bu kapsamda e, mera varlığımızda, ilimizdeki toplam mera varlığımızda e, ilimiz toplam yüz ölçümünün yaklaşık üçte birine tekabül ediyor. Bundan dolayı meraların e, ıslah edilmesi, e, hayvancılığımızın gelişmesi açısından, özellikle küçükbaş hayvancılığımızda e, bakanlığımızın ve bakanlığımızın bize talimatlar doğrultusunda il müdürlüğümüzün önem verdiği projelerden bir tanesi. Burada da çok başarılı bir örneğimiz var. yüz dekarlık bir, yüz beş dekarlık bir sahada e, ıslah çalışması yapıldı. Buranın başlangıç safhasını biliyoruz. Böyle hiç ot olmayan e, bir yer demeyelim ama böyle boz bir alandı. E, şimdi yemyeşil. E, çok keyif alıyor insan. İşte arkada üç tane de sıvat, sıvat çalışması yaptık. Üç farklı noktaya hayvanlarımızın su ihtiyacının karşılanması açısından. Ben e, tekrardan hem köyümüze hayırlı olsun diyorum hem çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.